O şey yapmak istemiyorum. İyi, ne o geç o zaman sen geç. İyi, tamam sen o zaman yayına gir de.
Tamam, girdim.
Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye doğup büyüdüğüm yerden gerçekleştiriyoruz. Neredeyiz? Muradiye Kayalık Mahallesi'ndeyiz. Görüyorsunuz çay, Rize'nin olmazsa olmazı çay. Evet, kameraman çekimimizi yapıyor. Evet, şöyle çay gördüğünüz gibi arkadaşlar, güzel çay keselim. Burada makas yok değil mi? Makas var mı?
Evet.
Ha, makas olsaydı gösterir. Bu çay filizi eskiden böyle 2,5 yaprak. Bu 1, 2, 3, 4, 5 yaprak. Bunun 2,5 yaprak dediğin zaman şunları şu şekil çay alırlar. Şimdi artık fabrikada ne yapıyor? O çöp olan şeyleri ayırıyor değil mi? Ayırıyor. Evet, Karadeniz'de olmayıp da çay nasıl görünüyor? Eskiden böyle elden şöyle kesen bir şey olmaz. Şöyle elle koparırdık değil mi ama?
Evet.
Evet, şöyle elle koparırdık. Evet. Ahmet gel bakayım şöyle gel.
Çay kararmış yaprak olmuş. Şu anda yaramış yaprak.
Evet. Evet. Ahmet de burada
Şu anda kararmış yapraktı.
karamış yaprak olmuş.
Şu anda kararmış yaprak. Bu olgun oldu. Bu şu anda
Bunu alıyor mu? Fabrika alıyor mu?
he, alıyor yani. Yani fabrika alıyor, mecbur alıyor ama ne yapacak?
He.
Kilo yok o ya.
Kilo yok.
Kilo yok, kararmış yaprak olmuş.
Zarar. Tam şey olduğu zaman.
He.
Evet.
Yani şu anda çay yok yani. Çay kilo yok o.
Evet değerli arkadaşlar, bu karamış yaprak olmuş.
Kararmış yaprak ya.
Böyle eskiden makas yoktu. Makas yoktu.
Makas biraz zor oluyor.
Yok yok. Çok eskiden yoktu makas.
Eskiden makas zaten yok idi.
Evet.
Yerden toplama var idi.
Eskiden makas yoktu. Ben değerli arkadaşlar çok güzel çay toplarım. Bak şöyle. Burası kimindir burası?
Mehmet.
Mehmet, siz Mehmet'in. Ha, Mehmet sorun yok.
He.
Mehmet'in çayından böyle keseyim.
He, tamam.
Mehmet'e de burada selamlar olsun. Bak böyle gösterelim onu.
Şu anda bak şimdi tuttuğu zaman bak yalın sade çay yok. Bak tamam odun gibi yaprak var.
Evet. Bak değerli arkadaşlar, bak böyle böyle çay keserdik. Ya neydi ya, değil mi? Bak Mehmet'e biraz zarar verelim değil mi? Mehmet'e biraz zarar verelim. Gelsin biraz zarar. <laughs> Bak bu ha böyle. Bana bak. Bak işte böyle fazla şey yapmayalım.
He.
Mehmet'e dersin biraz daha buraya kessin.
Eskiden öyleydi ya. Şimdi de makasla toplamak çok zor oluyor.
Zor.
Yağmur olduğu zaman daha çabuk toplanıyor.
Da.
Niye? Kuru havaya çay toplanmıyor.
Evet.
Ha bu çay.
Evet. Görüyorsunuz. Böyle şöyle biraz yakından göstersin kameraman.
Zor zor.
Evet, görüyorsunuz. Çay bu fabrikaya veriliyor. Eskiden evde de yapılırdı da.
He.
Eskiden evde de yapılırdı. Neyse böyle dursun. Evet, kısa bir evet çay tanıtımını böyle yapmış olduk.
Yani şu anda kararmış yaprak oldum bak.
Şöyle de gösteriyor. Evet. Meyvelerden ne kaldı? Meyvelerden ne kaldı?
Meyve dedim bir şey kalmadı ki.
Bir şey kalmadı.
Yani meyve, öyle birkaç tane elma var bak bu sene kaç tane de meyve veriyor.
<laughs> Evet.
Kuma var.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz.